Komple.
Abi atlıyorsunuz mu?
Mustafa abi.
Benimki başlamıyor ya bu video şey. Ruins var mı? Ruins'e mi giden abi?
Dur bakalım adam varsa geri döneceğim.
Görünen yok. Paraşüt bug'ı şeyse. Değilse.
Ya benim amacım böyle solda komple no ismi çıksın ya.
Adam ya. Turnuvalara da bir katılalım. No. Kasıyor ya. Tam bak olur, tam bak. Tam bak olur. Dikkatli ol abi orada. Kas yok ya.
Önümde adam var.
Abi bizim burada da var. Ha, aynı kişiler. Ha şurada abi.
Düşman görüldü.
Oğlum buraya bir takım atlamış. Ben bir kişi sandım. Senin ananı sikeyim ya. Ananı sikeyim senin ya.
Şurada.
Düşman görüldü.
Arkalanmayak soldan. Oo bana deniyor.
Benim ya oradan mı? Abi bunlar ayrı ayrı.
Enemies ahead!
Bunlar temiz yapıyor. Bak kendileri konuşuyorlar.
Zavallı onlarla.
Bunlar nasıl bir timik yapıyor ya? Abi Atilla abi yakın abi. Sağa da var. Abi oraya bakın, sağa bakıp duruyorum ben.
Mermi bitti.
Bu da
M16 ile oynayacağım mecbur. Tepe geliyor bak, tepe önünde bak. Diyorum ki aa burada burada.
Benim biri var da.
Önünde biri var bak, dikkat et. Daha yine ben arkaya doğru çekildi adam.
Biliyorum da.
Ne oldu Aylin, niye sövüyorsun ya?
Ne oldu Aylin, niye sövüyorsun ya?
Terbiyesiz.
Terbiyesiz.
Burada biri var. Aa ben bir bot taklidi mi yaptım?
Geldim, yanındayım. Aşağıya indi var ya bu, bence şuraya bir yere atladı.
Düşman görüldü.
Şuradan gidiyordu. Yok gidiyordu gördüm de. Saydım geç kalırdım.
Diyor ben içeriye.
Abi sen enerji var sende ya.
Bende mi?
Yok. Aynen.
Yok abi 112. Nereye çekildi bu adam ya?
Bir bot taklidi mi yapsak?
Tekle. Nereye yattı kim bilir ya. Karşı kapı açık.
Aha bu. Bot. Önümde biri aha bu. Bunu Mustafa abi.
Düşman görüldü. Enemies ahead!
Abi şeyi bıraktım. M4'ü bıraktım. Orada mı?
M4'ü bıraktın mı? Lan niye aldın? Niye bıraktın yere?
Peri alırken yanlışlıkla aldım.
Adam mı var orada? İşaretlediğin yerde.
Geliyor buraya. Bende sadece lazer var. Başka hiçbir şey yok. Bu benim taktiği uyguluyorum. Burak. Çok açıktayız ya. İndim ben aşağı. Girdim ben içeri. Bot olabilir ya. Seri mi sıkıyordu? O zaman bu şeye doğru gidiyor. Nahakan'a. Bakıyorum ben. Burada burada burada. Önümde. Öndeki evde. Evin içinde.
Ya
Ses yapma bir dakika. Sola doğru açıldı. Çıktı gidiyor.
ben bunu vururum.
Düşman
Şurada.
Önüm
görüldü.
Gözden kayboluyor. Bir tane gözden kayboluyor.
aynen. Bota doğru gidiyor ya.
Gelin abi gel. Şuradan
Mustafa buralara girmiş bu.
şurada.
Düşman görüldü.
Sola döndü şuradan.
Ağır.
Düşman görüldü.
Sola mı döndü?
Oradan sola döndü galiba. Gözden kayboldu çünkü.
Bir saattir peşinde kovalıyor ya.
Ha şurada şurada.
Düşman görüldü.
Bir dakika var. Bir daha var, bir daha var. Bir daha var.
Öldüler galiba. Farklı takım.
Safe'teyim. Bende var, ben atarım.
Ayrı takım bunlar.
Geldi.
Lan kaç. Sıkıyordum abi.
Oha. AVM mi? Lan sen nereye aldın? AVM niye var? Abi bende her yer, her şeyden scope var. Scope isteyene scope atarım. 8 attım, 4 attım. 3 attım bir de. Aynen. Gel abi burada. Karşıdan sıkan kastı.
Bot da herhalde o ya.
Yok abi. M4 de sıkıyordu. İsmi Real miydi?
Enemies ahead!
Abi şey tut.
Sisle bizi.
Aa, gör. Abi dur dur göster bak karşı kayada. Karşı kayada başka bir kaya var. Tam karşısında. Bu kaya.
Düşman görüldü.
Gördüm. Kaçıyor bence var ya bu.
Abi bir de açı. Aa, hele. Sana kurban olurum ben ya. Abi bende de AVM var. Bir dakika.
Dipçik lazım bana sen. <clears throat>
Nereden bulmuş abi? Araba bağda.
Ya, fişek atmışlardır.
Bende de AVM var. Ulan orada Atilla abi vuramıyordu ya önde yatanı. Ne de zor gördüm. 4x AK takmış bir de.
Ya oğlum adamı gördüm, sıkmaya başladım. Bir taraftan da şey yapıyor ya.
Mustafa'yı vurmasın diye Mustafa'nın önüne geçtim.
Ay. Ne oluyor anlayamadım. Buralar çok. Ne abi? 6'yı alayım.
Bir daha karşıma çıkarsanız falan diyorum. Kim bu?
Konuşma abi. Kimmiş ki bilmiyorum. De bize. Aha. Bekle abi bekle.
Enemies ahead!
Beyler bir oyun için böyle ana bacı katmanıza gerek yok ya.
Ha şurası.
Düşman görüldü.
Ha görüyorum abi. Baygın yapayım mı? Çok basıyor.
Senin ismin ne oyunda?
Oyunda. Evet.
Seni kim bitirdi kanka?
Enemies ahead!
Gösterirse iner o.
Şu an sizi bitiren adamlar nerede? Ha, tamam. Sen
Allah.
haklısın kanka, haklısın. Mustafa abinin selamı var sana bu arada. No mercy.
Oğlum 6-2 aldı la burada.
Ben almadım.
Hacker hacker, no mercy hacker, hacker Arap fuck you. Bana koyduğum arabamı. Şey, ha tamam.
Bir dakika abi. Yelek yok. Vallahi yelek ha uçmuş lan.
No mercy hacker diyorlar abi sana. <laughs>
Yes yes de. Yes yes de. Groza var burada. Allah.
No mercy hacker report bro.
Karşıdan sıkıyor abi. Nere? Garajı.
Oha.
Oo.
Nere abi?
Lan benim gaz kaldı kulübenin önünde.
Düşman görüldü.
Şurada. Body yedi. Sağdan göstersem indiririm onu bana göre.
Kulübün arkasında mı o?
Ah lan. Yok abi ne golü be sen. <laughs> Abi oyunu takip etmiyor musun? Allah. Ulan ben burada kaldım.
Bak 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 bak. Sola açılıyor.
Helal. Direkt bitir. Helal, çok iyi. Burak senin de onlar.
Kask yok ya. Yelek de ya.
Ben de şaştım biliyor musun abi? Senin adama bakıp da birden dönüp vurması. Bir de
Adam direkt
Abi bu evin arkadaş
AK
Düşman görüldü.
gelecek. Çünkü o bayıldı bitmedi.
düştü lan senin vurdun.
İşte diyorum ya.
Bayıldı bayıldı.
İşte alana öldü.
Aynen. AVM varmış onda da.
Benim kask bulmam lazım ya. Bende de yok ya. Yelek de yarıya kadar indi. Bir seviye bile olsa.
Anam Mustafa abinin kaskı yokmuş.
İkimizin de kaskı yok. Öbür evlerde.
Şura mıydı?
Düşman görüldü.
Öbür evlerde. Arkamda. Başkasına sıkıyor.
Bize sıkıyor abi.
Gördüm adamı.
Abi düşersen vallahi affın olmaz. Sakın düşme.
Yok Mustafa abi burada da değil. Nerede bu?
Alırım bir dal. Alırım bir dal.
Abi kaskelek var şurada.
Düşman görüldü.
Yalnız o adam kaldırdılar bak ben düşürdüğümü.
Gracı bu şeylerin adamı arkadaş.
Şelbilerin adamı.
Oy, çok güzeller.
3.
Vallahi bilmiyorum.
Büyük ihtimalle.
Ya Allah'ına da gider veriyor abi. Abi görüyorsan bir info versen gözünü seveyim.
Kaçtı oğlum adam.
İnşallah 3'tür. Ayrı yoktur. Söz soldan sağdan bizi vurmaz. Abi ben çok sollu oynuyorum. Tamam mı?
Geldim bir dakika. Benim kask bir ya.
Abi şuraya mı oynasak?
Düşman görüldü.
Bence doğru oynayak. Da adamlar hemen önümüzde ama bak dikkat edin. Ben burada baydım adamı.
Eğim var abi. Eğim var bu adamda. Bu adamda eğim var. Koş abi.
Geliyorum geliyorum.
Mustafa abiye git.
Geldim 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 geldim.
Adamda eğim var.
Allah'tan gördüm var ya direkt indirdim.
Ben 2-3 vurdum da.
Mustafa abi Arap diyor ki hemen de bitir bitir diyor.
Ben aldım lan. He. Yok yok. Adamı aldım derken kafasından vurdum direkt.
Öldürdü de.
No mercy hacker bro, yes.
Önümüzdeler önümüzdeler.
Report report.
Sonra şu kayaya oynuyorum ben.
Evlerdeler ya. Evet.
Nerede adam?
Yatmış o zaman bu. Ya of.
Ama. Bak ama direkt bitiriyor ya, ben geleceğim.
Mustafa abi sağdaki ağacın tam arkasında yatıyor biri de. Sağdaki ağaç var ya.
Ağaçta ağaçta. Ağaçta ağaçta. Ağaçta kayanın arasında.
Lobiye görüşürüz.
Helal.
Lobide görüşürüz.
Eline sağlık. <laughs>
Baktım yatmış oraya. Kabak gibi belli oluyor. Ha.
Beni oradan düşürdü zaten ya.
Bir de direkt bitiriyor ha.
Yılanlamış oraya.
Kile bakıyor.
Eksi 55.
<laughs>
Daha yeni ben baydım ya onu.